Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa yüzümü göstererek video çekiyorum. Çünkü arkadaşımın doğum günü bugün, Ateş. Onu da etiketleyeceğim zaten. Onun için şu an evdeyim. Birazdan doğum gününe gideceğim. Oradan birkaç parça çekeceğim ve bunu video olarak yayınlayacağım. Vlog geldi. İlk defa yüzümü göstererek vlog çekiyorum. Bir 10 dakika sonra Ateş beni arayacak. Onun yanına gideceğim ve hediyesini vereceğim. Hediyesini göstereceğim arkadaşlar. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi hediye elimde. Cristiano Ronaldo Sporting Lisbon forması. Çok güzel bir forma. Ateş Ronaldo hayranı ve koleksiyonu yapıyor formaların. O yüzden bir tane Sporting Lisbon Ronaldo 28 numara bir de. Bayağı iyi bir forma. Tek bir tane buldum Trendyol'da. Oradan aldım. Şimdi bu hediyeyi götüreyim. Annem paketlesin bunu. 10 dakika sonra arkadaşım arayacak ve gideceğim.
Gördün mü hediyeyi?
Evet arkadaşlar, şimdi hediyeyi paketleyeceğiz. Çekmiyorum, çekmiyorum, çekmiyorum. Hediyeyi paketleyeceğiz arkadaşlar. Sonra da bekleyip Ateş beni çağıracak. Evet arkadaşlar, paketliyoruz. Paketledikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu an paketlemenin birazını bitirdik. Bakın. Şimdi iplerle süsleyeceğiz. Sonra gideceğiz. Evet arkadaşlar, paketlemeyi bitirdik hediyenin. Bakın. Böyle oldu. Yani annem çok marifetlidir. Ve annem öyle paketlidir. Şimdi orada görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, asansördeyim şu an. Hediyem elimde. Arkadaşımla F blokta buluşacağız. Kendim. F bloğun orada buluşacağız. Şimdi ben G bloktan iniyorum. O da E blokta oturuyor böyle. Oluyor, mükemmel oluyor. Şimdi asansörden inelim. Dışarıda da kedicik var. Ne haber kedicik? Burada. Bakın. Allah. Allah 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 Allah. Arkadaşlar çıktım. G bloktan çıktım arkadaşlar. Ateş önümde. Ateş! Ateş önümde arkadaşlar. Gidiyorum. Sağ götüm acıyor. Oh. Evet arkadaşlar, Ateş işte burada.
Selam.
Sizimanski kanalının sahibi.
Kanka bunun içinde forma değil mi?
Şey çok büyük.
Tabletin içinde şarjı
Yok. Şarjı var ama kablosu yok.
tamam.
Burada arkadaşlar Ateşle şimdi Airlock'tan yukarı çıkacağız.
Selam. Ben doğum günü çocuğum falan
<laughs> Ben doğum günü çocuğum. Sen gelmen lazım ya. Gidiyoruz. Birazdan bana KO çekecek.
Ne diyorsun oğlum?
KO anlamında.
O.
Kanka. Onursuz.
Lollipop.
Puh. Ölüyorum.
Ben Sivas.
Yollarına ölüyorum.
Arkadaşlar Ayaz beni etiketleyecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kesinlikle prim kasmıyorum.
Evet. Kasmıyor ya. Kasmıyor.
Heh. Oğlum Yusuf'a.
Terlikle geldim.
Ah.
Yakıyor terlik. Yusuf Arda aşağıdaydı.
Beni çağırdı.
Ne dedin?
Gerizekalı ya, hiçbir şey demedim. Şey, elini falan uzattı. Şöyle yaptım yalandan falan. Yaptım yalandan. Metan <laughs> yaptım. Bizim asansör Nuri'di.
Ne?
Yok yok kanka.
Evet arkadaşlar şimdi Ateş'in evinde görüşürüz.
Kapa kapa.
Evet arkadaşlar geldik.
Sonra oradan kaçmaya çalışıyorum.
Size adını söyleyeyim.
Kanka video kapat. Annemin
Tamam arkadaşlar kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar doğum günü çocuğunun yanındayız. Evde süsleme yok. Sanırım Kürtler. <laughs> Şaka lan şaka.
şey.
Gül diye.
Çok komik.
Oh, oh. Işık var mı evde? Varmış. O ışık var.
Bir tane formam eksik.
Wow. Naruto.
Nereden açılıyor lan bu?
Ona wa mo shinderu. Nani?
Bir işi beceremiyorum.
Nowa wa mo shinderu. Nani?
Oğlum bu niye düştü lan?
Nani? Evet arkadaşlar. Şimdi böyle
Ayaz. Yırtabilir miyim?
yırt ya.
Hayvan son şekilde.
Hayır.
Aşağı at. Aşağı at. Onu da sektiriyorum.
Hayır kaka pardon pu.
Ne? Kaka mı? Ayıp.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aa, düşündüğüm forma lan cidden.
Ne sandın lan?
Aa.
Afer. Hayır yeni şarkıda Feride yokmuş.
Ah bak yasaklı ya.
Hayır yeni şarkıda Feride yokmuş. Klipte Feride yok.
Hayır.
Evet arkadaşlar video bu kadardı. Sonraki videomda görüşürüz. Bir de PES videosu gelecek. Hadi bye bye.